Merhaba Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar. Online falcılar Firuze'ye hoş geldiniz. Bugün yine sizinle birlikteyiz. 13-19 Şubat arası neler yaşayacağımızı yine buradan sizlerle paylaşıp yorumlamaya çalışacağız. Bu arada sevgili Ara Bey galiba, Arda Bey de olabilir, tam hatırlamıyorum. Az önce yazmıştı, videosunda yorum gördüm. Bu 2.80 hani böyle uzanıp da yatacağımız pazar günü ne zaman geliyor diye çok yoğun bir hafta geçirdi galiba. Şimdiden güzel dinlenmeler diliyorum kendisi çünkü geliyor. İşte geliyor yani. Ha bir de sizin burcunuz tamam Başak da, Başaklar çalışmayı da sever aslında. Herhalde bir yükseleni farklı. Hani öyle bir geyik var. Senin yükselenin farklı gibi. Evet efendim, hemen şimdi böyle bir takılma, böyle bir espriden hemen sonra yine bakalım Başak Burçları 13-19 Şubat 2017'de neler yaşayacaklar. Bugün Başaklardan başladım. Kendime böyle bir torpil geçeyim dedim. İnşallah kızmazsınız. Evet, pazartesi günüyle ilgili olarak yine tematik kartlarımızı da hazırlamamışım. Onları da hazırlayayım siz buradayken. Tematik kartlarımızı da şöyle hazırlayalım. Evet. 13-19 Şubat arası bakalım neler yaşayacağız. Bakalım hemen pazartesiden başlıyorum. Az önce söylediğim gibi. Pazartesi günü bir karar vermek isteyebilir sevgili Başaklar, fakat bu konuda birazcık isteksiz de davranabilirler. Yani bir karar vermek isteyebilir, nasıl isteksiz davranabilir dersiniz. Belki şimdi şöyle olabilir efendim, yani zor bir karar olabilir. Ya da işte şimdi biraz dursun da işte ya aslında neyse canım idare de ediyorum yani gibi bir durum içerisinde olabilirler. Aslında bıçak kemiğe dayansın diye bekliyorlardır. O nedenle böyle bir çelişkili bir durumları olabilir pazartesi günü sevgili Başakların. Bu bir başlangıç değil, bir sonlanmayla ilgili bir karar olacak ve verimsiz bir şey aslında, kendilerini çok da fazla mutlu etmeyecek bir karar da olabilir. Yani gerçeklerle yüzleşmeleri gerekebilir. İşte eski sevgilileri vardır ya da bir beraber oldukları bir insan vardır. Ama işte bu insanla ilişkileri çok da güzel gitmiyordur. İşte ne yapsam ne etsem diye düşündükleri bir durum söz konusu olabilir sevgili Başaklar için. Salı gününe geldiğimizde, Salı günü işler yoluna girecek sevgili Başaklar için. Zor bir durumun da sonu gelecek. Aynı zamanda bir seyahate çıkma durumu da söz konusu olabilir sevgili Başaklarla ilgili. Ve bu talihli bir zaman yonca görünüyor çünkü burada ve sezgilerine güvenebilecekleri bir gün geçirecekler sevgili Başaklar Salı günü.
Oo, harika, 14 Şubat'a da denk geliyor yani bu arada. Çarşamba gününe geldiğimizde hayallerini takip etmek isteyecekler, böyle farklı ama hiç beklemedikleri fırsatlar çıkacak karşılarına, fakat kaotik bir durum, yani böyle bir karmaşa da yaşayabilirler. O nedenle birazcık daha çok düşünmeleri gerekebilir bu konunun üzerinde, her hayalin peşinden koşmamak gerektiği için. Perşembe gününe geliyoruz. Perşembe günü adil ve uygun kararlar almak isteyebilirler. Yine hangi konuyla ilgili derseniz eğer, bir şanslı oldukları ya da şanssızlıklarının oluştuğu bir konuyla alakalı, yani şanssız olduklarını düşündükleri bir konuyla ilgili bir şans oluşturmakla alakalı bir durum söz konusu olabilir. Hani ben bugüne kadar bu yoldan böyle gittim ama bu olmuyor. Yani benim bildiğimi artık savunacağım. İşte herkesin git dediğini, herkesin yap dediğini istemeyeceğim. Bunun için de karar vereceğim gibi bir durum söz konusu olabilir. Çünkü kendi inançlarını savunacaklar Perşembe günü. Cuma gününe geldiğimizde, Cuma günü bir fırsat belki çevresindekilere göre Başakların kaçmış gibi görünebilir. Herkes onların hoşnutsuz olduğuna, hatta işte Başaklar bile böyle bir fırsatı nasıl kaçırdım diye düşünebilirler. Kendiniz de düşünebilirsiniz bunu. Fakat aslında bu sizin için kaçırılmış bir fırsat değil. Daha iyisi önünüze çıktığı için böyle olacak diyor kartlarımız. Bu evlilikle ilgili bir fırsat da olabilir bakın, ya da bir kutlamayla ilgili. Yani bir kutlamaya gitmek istersiniz ama gidemezsiniz, katılamazsınız. Belki bu sizin için daha da iyi olabilir. Ya da evlilik kararı vereceksiniz. Aslında belki de olumsuz bir karar da verebilirsiniz. Herkes size şey diyebilir. Yani niye böyle bir şey oldu falan. Yani niye iyiydi çocuk da yani. Fena değil ya da kız da iyiydi. Çok pek hanım hanımdı falan derlerse bilin ki yani sizin verdiğiniz karar aslında hoşnutsuzluk yaratsa bile daha iyisi olmuş olacak yine Cuma günü. Cumartesi gününe baktığımızda sevgili Başaklar, Cumartesi günü yanlış bir kapana kısılma duygusu Başaklarla birlikte olabilir. Ya kutsal cumartesi, cumartesi de yani niye böyle yanlış kapana kısılma duyguları bilmem neler. Başka işiniz yok mu sevgili Başaklar? <laughs> Yani daha doğrusu başka işimiz yok mu bizim? Evet, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanabileceğimizi gösteriyor. Olumsuz korku ya da bunun gibi kötü düşüncelerle de boğuşabiliriz. Demek ki bizim için çok da böyle karışık bir cumartesi günü yaşanabilir. Evet, bu arada belki bir karmaşadan çıkmış da olabiliriz. Bu karmaşayı da bu olumsuzluklarla beraber sonlandırmış da olabiliriz yine bugün içerisinde cumartesi günü. Şimdi bir şey hemen açıklık getirmek istiyorum. Ben şimdi burada diyorum kutsal cumartesi. Birisi yazmış geçen gün yorumun altında gördüm. Yahudi misiniz? Yani değilim yani, bunu esprisine <laughs> söylüyoruz burada. Ha yani Yahudi olsam da ne olur? O da ayrı bir mevzu. Evet, pazar gününe geliyorum hemen. Pazar günü için hemen söylüyorum. Oo, harika. Aşık olmak.
görünüyor sevgili Başaklar için. Ha, bu hafta 2.80 uzanamayacaksın işte. Heh, aşık oldun. Nasıl uzanacağım bakalım. Hey yavrum. Geçen pazarın değerini bilsin Başaklar. Hiç böyle bir şey yoktu. Pazar günü bir başlangıç, bir aşık olma ya da eski bir aşkın alevlenmesi söz konusu olabilir Başaklarla ilgili. Ya da yeni bir ev taşınma durumu söz konusu olabilir. Yeni bir yuva da Başaklar için görünüyor. Yine bu yeni bir umutsa eğer Başaklar için bu umutları birazcık işte böyle ertelenebilir. İşte yeni bir aşk düşünüyorlarsa birazcık ertelenme gibi bir durum söz konusu olabilir ama pazar günü yine bununla alakalı olarak güzel bir tanışma bile olsa sadece ya da işte AVM'de falan dolaşırken şöyle bir aa ne hoşmuş falan deseniz bile çok da güzel, çok da böyle karmanızı oluşturabileceğiniz ve bir gün belki de yeniden karşılaşabileceğiniz bir insan çıkabilir karşınıza. Dikkatli olmanız gerekiyor sevgili Başaklar. Hemen bu arada bu hafta sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar en çok nelerle uğraşacaklar? Hemen tematik kartlarından bakıyorum. Evet, bu hafta birazcık böyle kendilerini çıkmazda hissedebilirler. Sanki bir labirentte gibi işte, kendilerini bir fare gibi işte bu peynir neredeydi diye <laughs> sürekli dolaşıyor gibi hissedebilirler. Birazcık kaotik bir hafta gelecek belki. Bir hayat ağacı söz konusu olabilir. Yani bu evlilikle alakalı olabilir ya da ne bileyim işte hayati bir kararınızla ilgili olabilir. Bu hafta bunlarla da ilgilenebilirsiniz. Yine resmi evraklarla ilgili fakat güzel bir iş söz konusu olabilir. Yani kötü bir şey değil. Evet, bir de yani zıtlıklar başlayabilir. Çevrenizdekilerle ya da sevdiğiniz kişilerle ya da ailenizde başka birileriyle, iş yerinizde olabilir. Bir depresyon durumu da söz konusu olabilir ama sevgili Başaklar hepsinin üstesinden geleceklerdir inşallah. 13-19 Şubat 2017'de hepinize mutluluk dolu günler diliyorum. Hoşçakalın.